Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarih dersine nasıl çalıştığım hakkında bir video çekeceğim. Burada söylediklerimin hiçbiri kesin yapın diyeceğim şeyler değil. Çünkü bu kişiden kişiye göre değişebilir. Benim dinlediğim hoca belki sana iyi gelmez, başkası iyi gelebilir. Hani bu bilinmez ama tavsiye edebilirim, deneyebilirsiniz. Belki size de hitap eden birisidir ya da işte kitaplar da aynı şekilde öyle. Şimdi başlayalım. Öncelikle hiç temelim yoktu. Onu söyleyeyim. Lisede falan pek, yani zaten sayısal çıkışlıydım. 9-10'da da fazla temelim yoktu. Sadece inkılap tarihinden biraz vardı diyebilirim. Onun haricinde normal tarihte pek bir temelim yoktu. O yüzden KPSS'de en korktuğum ders tarihti benim. Çünkü çok fazla konu var ve ben hiçbir zaman anlayamamıştım. Gerçi hiç bu kadar üstüne düşerek de çalışmamıştım ama yine de lisede falan pek anladığım bir ders değildi. Hatta YGS'de de bir ara dedim ki sayısalım ama yine de sözel çalışsam mı falan diye düşündüm. Hani biraz net toplarım diye. Sonra tarih coğrafyaya bakmıştım. Sonra dedim ki yok, ben bunları anlamıyorum. Kendi alanıma döneyim en iyisi falan demiştim. Ama KPSS'de coğrafya daha kolay, onu söyleyeyim. Neyse, fazla uzatmadan geçeyim şimdi ben. Evet, nasıl çalıştım tarihe? Şöyle söyleyeyim. İlk önce tabii ki Ramazan Yetkin. Bunu çoğu kişiden, KPSS çalışan çoğu kişiden duymuşsunuzdur zaten. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ramazan Yetkin'den ben ilk önce bütün konuları bir bitirdim. Şöyle bir defter tutuyordum. Ha, şöyle diyeyim. İlk önce hocalardan gideyim ya da. Ramazan Yetkin'den ben bitirdim. Bir de Ramazan Yetkin'e bitirirken şöyle bir benim föy gibi bir şeyim vardı. Bu da arkadaşımın da aslında. O KPSS'ye hazırlanırken çalışmıştı. Sonra bana vermişti. Bu kendi tuttuğu notlardan oluşuyor. Çok güzel. Benim çok işime yaradı. Çünkü ben normalde şöyle bir insanım. Ders çalışırken hep yazmam gerekir benim. Yazmadan ben anlayamıyordum. Hani oturmuyordu bende. O yüzden sürekli yazmam gerekiyordu. Bunun çok fazla yarar olacağını düşünmemiştim bu yüzden. Ama şöyle yaptım ben. Tamam yazmayı da seviyorum. Oturmuyor ama bunu bir video ders notu olarak düşündüm. Hani zaten Ramazan Yetkin'in falan da video ders notu var. Ben bunu kendi video ders notum olarak düşündüm. Şöyle yaptım. Mesela Şimdi açayım ben bunu size. Görünecek mi bilmiyorum ama şöyle mesela hani kendi yazdığı notları var. Ben oraya olmayanlara not aldım. Olmayanlara not aldım. İlk bir bu şekilde gittim Ramazan Yetkin'le. Sonra şöyle yaptım. Mesela atıyorum bir ünite bitirdim tarihten. Bunları şöyle bir defterim vardı. Buna yazdım. Şöyle gördüğünüz gibi önemli gördüğüm, hatta önemli gördüğüm değil de neredeyse bütün şeyi yazdım yani. Bu şekilde yazarak çalıştım. Hani burada bir ünite ilerideydim ben. Burada daha geriden geliyordum. O şekilde yaptım. Sonradan dedim ki ben çok böyle yavaş ilerliyorum bu şekilde yapınca. Benim biraz hızlı ilerlemem lazım diye düşündüm. Ve yazmaktan da sıkıldım. Ve bunun bana yettiğini fark ettim. Sonra ben bununla devam etmeye başladım. Yani bunun defterde hepsini yazmadım. Bir yere kadar, Osmanlı'ya kadar mı ne gelmiştim. Sonrasını yazmadım. Bundan devam ettim. Konularımı bitirdim. Yani tarihten konularımı bitirdim Ramazan Hoca'yla. Sonra tabii oturmayan yerler oluyor. Yani bir kere bitirdim deyince bitmiyor tabii bu. Arada testler de çözüyordum. Onları, kitapları birazdan göstereceğim. Şu an hocalarla ilgili şeyleri söylüyorum. Ben Aydın Hoca'yı keşfettim. Hoca Web'de kanalında Aydın Yüce Hoca'yı keşfettim. Ondan tekrar yapmak istedim. Onun 65 video muydu? 45 miydi? Hiç hatırlamıyorum şu an. Öyle bir şey vardı. Özet gibi tekrar şeklinde bir videosu vardı. Videoları vardı. Ben bu sefer bunları dinlemeye başladım ve Aydın Hoca'yı çok sevdim. Gerçekten Ramazan Hoca'yı da çok seviyorum. Temelinizi onunla oluşturabilirsiniz kesinlikle. Ama Aydın Hoca bana daha çok hitap etti. Bunu anladım. Neden? Çünkü ben tarihte bağlantı kuramıyordum. Yani eski bir olayla birazcık yeni bir olayın bağlantısını çok fazla kuramıyordum. Bu yüzden Aydın Hoca bunu anlamamda çok katkısı oldu. Çünkü bir şeyi anlatırken geçmişe de bağlantı kuruyor. O yüzden ben onlarken gerçekten daha bir iyi anladım. Aydın Hoca'yı kesinlikle tavsiye ederim. Daha sonra ben 3 hocadan dinledim. Benim İnkılap tarihinde bazı yerler oturmamıştı. İşte bu Amasya Genelgesi'dir, Sivas Kongresi'dir vesaire. Bunlar böyle sıralama olarak da olsun, işte hani şurada alınan kararlar, burada alınan kararlar falan. Bunlar da bende karışıyordu. O yüzden dedim ki ben başka bir hoca daha dinleyeyim. Bu arada size şey diyenler olabilir, bana da diyenler oluyordu. İşte tek bir hocadan dinle, kafan karışmasın diyorlardı.
Ben bir süre öyle yaptım ama sonra dedim ki niye olmasın ki? Belki o hocadan daha iyi anlayacağım diye düşündüm. O yüzden ben 3 farklı hocadan dinledim. Mehmet Celal Özyıldız hocadan da sadece İnkılap'ta o karıştırdığım yerler, yani bütün bir tarihi değil, sadece o karıştırdığım kısmı dinledim. Ve İnkılap'ta da ben onun daha iyi anlattığını gördüm. Yani bana daha çok hitap ettiğini gördüm. O yüzden ben 3 farklı hocayı da çok sevdim. Bana farklı yerlerde katkıları oldu. O yüzden siz de belki bu şekilde dinleyebilirsiniz. Belki de tek hoca size yetiyordur. Tek hocadan da dinleyebilirsiniz. Benim için 3 hoca bence çok iyi oldu. Dediğim gibi bu hocalardan bol bol tekrar yaptım. Evet, tekrarlarımı hep videolardan yaptım. Pek fazla okumadım. Çünkü ben okumayı, özellikle tarihi okumayı pek sevmiyorum, sıkılıyorum. O yüzden benim için video çok eğlenceli oluyordu. Ben videoları 1.75-2 hızla dinlediğim falan oluyordu yani. Son zamanlara doğru özellikle. Bir de arkadaşım bana işte bu notlarından falan sorular soruyordu. O şekilde çok iyi oluyordu. Soru cevap şeklinde gidiyorduk ve çoğu şeyi de bildiğimi fark ediyordum. Bu şekilde iyi olabilir. Soru cevap şeklinde de gidebilirsiniz siz de. Aileleriniz, arkadaşlarınız sorular sorabilirler. Şimdi benim çözdüğüm kitaplar. Bunlar tabii her sene güncelleniyor ama öyle çok bir fark olacağını zannetmiyorum ben. Genelde aynı oluyorlar. 2-3 soru falan ekliyorlar. Şimdi benim ilk aldığım kitabı göstereyim size. Buydu. Ben bunu 2019'dayken almıştım. Yani daha sınava çalışmaya başlamamıştım da öylesine aldığım bir kitaptı. Hani çok fazla da bir bilgim yoktu bunu alırken. Öylesine aldım. Bu kitap genel olarak, bu arada 7 iklimin kitabı görmediyseniz. Bu kitap eğer yorum sorularını yapamıyorsanız bence çok mükemmel bir kitap. Çünkü içinde 2229 soru var ve bunun geneli yorum soruları. Ben de yorum sorularını çok sevmiyordum, sıkılıyordum çözerken ama yorum sorularını da yapamıyorum ben. Genelde bilgi sorularını daha hızlı yapıyorum. O yüzden yorum sorularını yapamıyorsanız bu kitap bence efsane. Yorum yeteneğinizi geliştirebilir diye düşünüyorum. O yüzden tavsiye edebileceğim bir kitap. Ama bilgi soruları çok fazla yok içinde eğer bilgi soruları arıyorsanız. Bir de bu çözümsüz bir kitap. Yani zaten çok fazla soru olduğu için çözümsüz. Soru açısından yeterli bence kesinlikle. Sonra ben bunu herkesten duymuştum. KPSS Tarihin Pusulası. Bu gerçekten çok güzel bir kitap. Yani efsane bir kitap. Benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Genelde bilgi soruları var. Bazı sorular tabii ağır olabiliyor. Size ağır kaçan soruları da var. Ama genel olarak çok güzel tekrar ettirici bir kitap bence. Yani bunu çözerseniz bayağı bir tekrar etmiş olursunuz. Bilgi soruları ağırlıklı olduğu için. Bu bir de çözümlü bir kitap. Çözümlerini de bence güzel açıklamış.
Şöyle ben bunu bitirdim. Diğerini de bitirmiştim. Düşecek şimdi. Diğer kitabı da bitirdim. 2229 soruyu bitirdim gerçekten. Ama onu eskiden aldığım için bayağı vardı elimde yani. Sonra bu kitabı aldım. Yargının Tarihi. Ben bunu sevmedim. Çünkü bayağı zor soruları var. Yani hiç bize hitap etmeyen, bazıları alanda çıkabilecek soruları var. Ben çok zorlandım. Ama yine de çözdüm. Bunu bitirmiş miydim hatırlamıyorum. Sanırım bunu da bitirdim, evet. Ya da belki birkaç sayfası kalmış olabilir, emin değilim. Bunu da bitirdim ama çok zorlanarak bitirdim. Yani bence bilseydim almazdım. Öyle diyeyim. Bilseydim almazdım. Gerek yok. Bir de onu şu an gösteremeyeceğim ama Tarihin Kara Kutusu. Kesinlikle. ÖSYM'nin çıkmış sorularından oluşuyor ve bu çıkmış sorular bayağı bir öncelerinde var. Bunu herkes tavsiye etmiyor aslında. Bazıları diyor ki işte bu kadar geriye gitmenin bir anlamı yok falan diyorlar. Ama bence ÖSYM kendini tekrar ediyor. Çok çok eskiden sorduğu bir soruyu da şu an karşımıza çıkarabiliyor. O yüzden ben kesinlikle öneriyorum Tarihin Kara Kutusu. Yani şey diyorsanız benim çok az zamanım var, hani bir tane kitap bitireyim yeter diyorsanız bence kesinlikle Tarihin Kara Kutusu. Bunu öneriyorum size. Bunu kesinlikle çözün. Zaten ÖSYM'nin çıkmış soruları, yani hani buna kötü diyemem. Çünkü çıkmış sorular. Ben çok sevdim onu da. Bayağı bir katkısı oldu bende. Bir de aynı sorular oluyor bazen. Onlar da hani ÖSYM neye dikkat etmiş bunu da anlayabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Onu da alabilirsiniz. Benim tarihe çalışmam bu şekildeydi. Başka aklıma gelen var mı diye bir düşüneyim. Denemeler var ama deneme şu an göstermeyeceğim. Denemeleri ayrıyeten bir videoda göstereceğim. Zaten branş denemesi olarak bir tane tarih, yok iki tane çözdüm. İki tarih branş denemesi çözdüm. Onları daha sonraki videomda genel deneme ve branş deneme olarak zaten söyleyeceğim. Kitaplarımı da belki genel bir video olarak da çekerim. Yani bunu sadece tarih için gösterdim ama genel bir videoda da belki toplayabilirim. Onu bilmiyorum. Bakacağız. Şimdilik hoşça kalın. Ben coğrafyaya nasıl çalıştım videosu çekeceğim şimdi. Ama bunların hepsini aynı anda yayınlamayacağım. Bunu izlerken belki 3-4 güne falan diğer videomda yayında olabilir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Çünkü böyle videolar gelecek. Görüşürüz.